Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Geçen Hurdacı Kenan abinin orada bir altyazı geçmişti Çetin amcam sağ olsun. Sana bir 10 tane güzellik yapacağım diye. Bu sefer güzellik derken şöyle güzellik arkadaşlar. Bu senenin hep uçurduğu, gözüne çarpan en iyi kuşlarını kendine zaten ayırmıştı, Allah var. En son geldiğimde de uçurduğu bir kuş vardı, yine kupaya hazırlıyordu. O da dahil olmak üzere. Uçanların hepsini bizlere sahiplendirecek. Bizlerin vesilesiyle sizlere sahiplendirecek.
Aynen.
O kadar kuş gönderdik Baki dedi. Yani şu kuşları uçursunlar da bizi tanısınlar dedi sadece. Ben size açık söylüyorum arkadaşlar. Hep başlattı, hazır kuşları alacağız genellikle.
Evet.
Gel bakalım abi ne verecek? Bu kuşlar Suriyeliler diye anılıyor arkadaşlar. Bunu da bazı bölgelerde böyle biliniyor. Bu kuşlar Suriyeliler arkadaşlar. Yani Amerikalılar var duymuşsunuzdur değil mi? <laughs> Suriyeliler niye olmasın ama meşhur Suriyeliler bunlar arkadaşlar.
Var var. Suriyeli.
Bakın bu hayvanlar.
Evet. Şimdi kardeş bak beyaz boncuğu var.
Yaklaş, sesini iyi al. Heh.
Evet, beyaz boncuğu var ayağında.
Tamam abi.
Erkek. Daha altını yapmadı. 20 metre ile 30 metre arası bir taklayla 4 takla. Taklayı daha yeni yeni üstüne koymaya başladı.
Tamam.
İp çekmiş gibi sesli soluklu kaçıyor kardeş. 50 dakika bir saate yakın havada kalıyor.
Daha altını da doldurmamış beyler.
Erkek. Ha, aynen. O öyle kardeş.
Bu hayvanlardan altını kafadan dolduranlar da çıkıyor arkadaşlar.
Ha, sonradan dolduranlar.
Taklayla beraber dolduranlar da çıkıyor.
Ha, aynen.
Matbaalar gibi mesela abi. Buyur.
Kardeş bu arabalar zaten bunun videoları da ne?
Beyler, şimdi lafını kesmeyeyim abi.
Ha.
Bu Arap da sevdiği bir arkadaşından arkadaşlar hediye geldi bu hayvan.
Ha. Ha.
Bunu da burada başlattı, hazırladı, videoları var.
Soğukta ayazda uçuramıyorum.
Evet.
Bekleyemiyorum kardeş. Bir saate yakın uçar. Bu da aynen bir taklayla dört takla arası ses, tempo bunda.
Silah gibi diyor buna da abi.
Ha, silah.
<laughs> Videoları var.
Ama kuşlar bak, bunu da peşince söyleyeyim. Videoyu dinlerler. 15 gündür ha gördünüz bak kuşlar kapalı, yem verirken.
Aynen arkadaşlar, bu arada 15 gündür de uçuramıyor zaten yağmurdan, çamurdan.
Ha.
İşte bir de karayollarında çalışıyor. Yağmur dediğin zaman bu adam zaten iş üstünde abi.
Evet, kar yağmur zaten şey. Bak bu kuş da kanat kuyruk yeni değiştirdi. Eşe vurdum. Ştametini kupaya kaldırdım erkek. Bu da Suriyeli. Bunun gezmesi, efendime söyleyeyim 5 takla, 6 takla. Ama biliyorum kanat daha yeni geldi.
Evet.
Antrenman verin, isteyen de uçursun kardeş.
Duydunuz arkadaşlar. Yavru kanatlarıyla kupaya kaldırdım.
Ha.
Şu an iki kanatlarını dizdi kaldıracaksınız diyor. Bu da hazır abi.
Bak bunları karıştırdım ben de. Bak bunların ikisi de aynı yumurta kardeşi. Boncukları da zaten sarı, portakal sarı da birinin rengini değiştirdim. Elimdeki mi bu mu? Yani biri yüksekten şöyle 10 metrelerden alıyor. Biri gözünün önüne geliyor. 3-4 taklayla sesli, soluklu. Çok güzel başladı kardeşim. Uçursunlar yani. Bu elindeki olabilir.
Evet beyler, şimdi bu kuşlarda mesela genellikle söylediğimiz için dile getirmiyoruz. Atım mükemmel beyler bu bozkirlilerde.
Heh. Aynen.
Yani hiç dile bile getirmiyoruz. Bu kuşlarda atımsız olan yok. Zaten atımlı oldukları için besliyor.
Heh.
Çetin abi, bilginiz olsun bu kuşlar.
Vallahi bunları da verdiğimin sebebi o işte kardeş yani.
Bunların ikisi de uçan değil mi?
He, ikisi de uçuyor.
Tamam.
İkisi de zaten bak birinin yani ikisi sarı boncuk da birini ayırayım diye koyu taktım da.
He, tamam tamam.
Yani gözünün önüne geliyor şöyle 3-4 taklayla 10 metre, 15 metre. Kısa kısa başladı. Çok da iyi çalışıyor.
Tamam abi.
Kardeş bu da 5-6 metreden 7 metreden sesli soluklu 5-6 taklayla yeni yeni başladı gezimi. Sesi soluğu dişi. Bozkirlere yani. Başladı. Güzel yani. Ses soluk güzel.
Sarı mavi boncuk bunlar.
Aha kardeşim. Bu da yumurta kardeşi bak.
Bunlar hep uçan abi.
Bu da aynı yumurta kardeşi. Bu da bir taklayla 4 takla. Çok güzel seri, pratik başladı yani. 15 metre, 20 metre. Sesli soluklu güzel.
Arkadaşlar bunlar yumurta kardeş, ikisi de dişi.
Heh, ikisi de dişi bak. Birisini de çift takmışım ayırmak için yani uçururken karıştırıyorum bak.
Tamam. Tamam abi.
Kardeşim. Bunlar da zaten bir tane tek boz olarak verdim. Bak bu taklayı dönmek üzere. Bu kuşların kardeşleri büyüdüğü için veriyorum. Kendime damızlık diye ayırdıydım. Ama şimdi kardeşleri büyüyor.
Geçen geldiğinde vermedi de doğru söylüyor.
He, he. Kardeşler bunlar da güzel olacak. Taklayı döndü dönecek. Ses, soluk her şey var. Bunları uçuracak adam yok. Şunu zaten kanadı. Bir çift de gene bu Suriyelilerde <laughs> dişil erkek vereceğiz kardeş. Altından alsın uçursun da şunu bir tut kardeşim. Dişi burada iyi kötü gördünüz. 5-6 taklayla güzel 10 metrelerden falan alıyordu.
Evet evet.
Erkek de taklayı döndü. Yani elimizde o zaman yoktu. Bak bu bayağı ondan büyük. Yani bu 4-5 yuva aşağı bu dişi.
Tamam.
Anladın mı? Bu erkeğe de öyle kendime ayırdıydım. E şimdi çoğaldı.
Şimdi 10 metrelerden alıyor derken yerden yere kalışları 10 metre değil arkadaşlar. Şimdi genellikle söylüyorum size. Bu hayvanlar 2 metreye 3 metreye giren kuşlar.
Heh. Heh.
Bakın genelleme olay mizahta yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. Bu hayvanlar dört dörtlük, bakın görevler yapan kuşlar arkadaşlar.
Heh. Sağlam.
Bozkirliler.
Aynen.
Besleyicisi onu. Bunlar damızlık olarak alacaklar, doğru mu?
Aynen. Ben bunları Suriyeli olduğunu da burada bu kuşları tanıyan arkadaşlar var. Bir sene oldu ana babayı alalı yani. İyi paralar verdim yani.
Evet.
Bayağı yerde de söyledim. Güzel kuşlar yani. Dayanıklı.
Evet abi, bunları da aldık.
Böyle. Ha.
11 tane falan aldık herhalde.
Aynen 11 tane. Başka yok. Alan güle güle hayırlı görsün. Sen de güle güle sat kardeşim.
Evet abi. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bizim bu kadar.
Kendinize iyi